Dönüp şuna bakmıyorlar. Ya arkadaş, bir televizyon dizisinde esprisini yaptığımız ahçı, uşak, kapıcı, buna kimse bakmıyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil senaryoda. Herkes birbiriyle havlete giriyor. Kimse buna ses çıkartmıyor. Bir elbiseden nem kapıyorlar. Bu değil mesele. Siz dönün kadın kuşaklarındaki rezilliklere bakın. Muhteşem bir ticari zeka. Hazar'ın üzerinde bir kıyafet var.
Evet.
Bu pavyonda giyilen bir kıyafet değil. Strapless, yazın kadınların allı güllü basmalı giydikleri bir kıyafet. Şimdi Hazar orada giyince elbise bir anda satış sitelerinde büyük rağbet görmeye başlamış. Ya dilber kıyafeti diyen var, pavyon gülü diyen var. Anladın mı? Sanıyorum herhalde gazeteci arkadaşlarım, e, hanımefendiler, beyefendiler konu sıkıntısı yaşıyorlar. Hani yazacak çizecek bir şey yok. Bu meseleye taktılar. Bir pavyonumuz eksikti.
Tayyar Bey, Hazar Ergüçlü'nün İnci Taneleri dizisinde sergilediği dans performansından sonra e, pavyon kelimesi çok fazla araştırılmaya başlandı aslında.
Google'ın en çok arananıymış.
Evet, e, peki pavyon ve gazino arasındaki fark nedir? Pavyonda insanlar neden iğreti bakıyor bu kelimeye ama gazino neden eğlence mekanı olarak gözüküyor?
Türkiye'yi ikiye böl. Doğu ve Batı. Ee, batıdaki gazino, doğuda pavyon.
Tamam.
Mesele bu.
Çok net.
Ama <laughs> ticari olarak aralarında şöyle bir şey var. Ee, ruhsat alırken, eğlence yeri ruhsatı alırken gece saat on ikiden sonra sabaha kadar çalışacak olan mekanlara pavyon ruhsatı verirler. Yani e, şeyde öyle geçer, ruhsatlamada öyle geçer. E, çünkü gazinolar gece saat on ikide birde kapanır. Müzikli ve yemekli eğlence yeri diye geçer. Pavyonda gece saat on ikiden sonra sabah beşe kadar ruhsat almış, e, gece yarısından sonra çalışılabilen e, yine müzikli, alkollü, eğlenceli mekan duruma geçer.
<laughs> İçerideki sistem aynı mı peki ikisinde de?
E, tabii ki değil içerideki sistem ama e, dediğim gibi Batı'nın gazinosu doğuya geçince pavyon oluyor. Mesela bir dönem e, İstanbul'daki o büyük solistler falan Anadolu'da çalışmaya gittiklerinde oradaki pavyonlarda çalışırlardı. Yani oranın e, ruhsatlı mekanı pavyon. Yani burada gazino. Orada da pavyon. E, şimdi hala yerleşikte e, pavyonlar e, çalışan, işte Ankara'da özellikle, e, Adana'da, Mersin'de, Antep'te bu isimde çalışan bir sürü eğlence yeri var. Müzikli, eğlenceli, alkollü eğlence mekanları. E, tabii biz yokmuş gibi yeniden keşfedince buraları e, böyle bir ağ oluyoruz. E, bu da bana biraz sahtekarca geliyor. Halbuki yanı başımızda ve hepimiz biliyoruz. Anladın mı? Yani İstanbul'da da var işte, Beyoğlu'na git, e, Tarlabaşı'nda, Beyoğlu'nda e, revüleri olan, eğlenceleri olan, turistlerin gidip eğlendikleri e, ya da yerli e, eğlenceyi seven insanların gittikleri birinci, ikinci, üçüncü sınıf kendi içlerinde ayrılan eğlence yerleri. Onlar da pavyon ruhsatlarıyla sabah beşe kadar çalışan yerler. Aksaray Laleli kaynıyor mesela yani gittiğinde. E, ama e, Anadolu'da biraz daha böyle e, büyük şehirlere gelmeden, büyük masraflar yapmadan gidiyorlar, eğleniyorlar, eğleniyorlar. Buralar. Şimdi bir televizyon dizisi çekiliyor. Tabii artık son e, on beş yirmi yıldır e, televizyon hayatımızın her dönemine girdi. Özellikle sosyal medyayla birlikte. Bir televizyon dizisi çekiliyor ve bu televizyon dizisinde bir oyuncu rolüyle ön plana çıkıyor. Sanki bizim memlekette hiç insanlar düğünde var. Biz kapı gıcırtısını oynayan bir milletiz. Anladın mı? Ya halay kurarız ya horon oynarız. Çifte telli dedi mi e, o anlı şanlı C E O'lar falan kravatları çıkartır, başlarına takarlar, ceket böyle atılır. Hop bir zıp bir de oynarlar. Ama hani gördüğünde dışarıda da ağır abilerdir, ağır ablalardır. E, ama düğünlerde git bak gör seyret onları. Şimdi bu olay oldu böyle. E, ben bir ara Eminönü'nde gezerken bir mağaza vitrininde e, Derya Baykal şişleri geldi diye bir yazı okumuştum. Şaka gibi geldi bana, anladın mı? Girdim içeriye, dedim ki abi nedir bu? Abi dedi, Derya Hanım dedi örgü işi falan yapıyor dedi. Evet. Orada dedi kullandığı şişler geldi dedi bak. Muhteşem bir ticari zeka. Şimdi Hazar'ın üzerinde bir kıyafet var.
Evet.
Ee, bu pavyonda giyilen bir kıyafet değil. Strapless. Yazın e, kadınların renkli, allı, güllü, basmalı giydikleri kıyafet.
Sıradan bir kıyafet.
Şimdi Hazar orada giyince elbise bir anda satış sitelerinde büyük rağbet görmeye başlamış.
Dilber kıyafeti diyorlar.
Ya dilber kıyafeti diyen var, pavyon gülü diyen var. Anladın mı? Böyle bir dil oluştu. Millet ve baktım. E, sanıyorum herhalde gazeteci arkadaşlarım, e, hanımefendiler, beyefendiler konu sıkıntısı yaşıyorlar. Hani yazacak çizecek bir şey yok. Bu meseleye taktılar. Bir pavyonumuz eksikti. Abi eksik değildi, fazlaydı bile. Vardı. Anladın mı? Siz sadece ilgi alanınıza girmiyordu, görmüyordunuz ama vardı. Yani işte tarlayı, hasatı, hububatı satan, e, sezon sonunda parayı cebine koyan abiler gidip oralarda eğleniyorlar. Onların gazinoları oraları. Vardı. Siz at gözlüğüyle bakıyordunuz, görmediniz. Şimdi bu kıyafet edepsizlik. Hayır, niye edepsizlik? Ya o kıyafetin çok daha açıklarını giyiyor kadınlar. Sosyal medya dolu. Yani o pavyonda bir e, kadını canlandıran e, oyuncunun o rolde giydiği elbise burada satılıyor diye kimseyi pavyon gülü yapmıyorlar ki. Yani onu giyince pavyon dilberi olmuyorsun. O elbise giyilebilir.
Evet.
Yani günlük hayatta da giyilebilir. Bir akşam bir yere giderken de giyilebilir bir elbise. Sadece pavyonda giyilsin diye mi? Dansöz kıyafetiyle çıkamazsın sokağa. Her tarafından şıkır şıkır sallanıyor her yer. O kıyafet evet, o bir e, oryantalist dans yapan e, bir hanımefendinin sahnede giyeceği bir kıyafet. Onunla bir yere gidemezsin ama Hazar'ın dizide giydiği kıyafet günlük hayatta da e, kadınlarımızın e, giydiği, e, gece eğlenceye giderken giydiği, yazın giydiği bir kıyafet.
Bir ortalık karıştı böyle, baktım herkes kalemi çalar. Bir pavyonumuz eksikti. Pavyon. Abi bir kere şuna emin olsun herkes. Senin mayan temizse, senin için temizse, sendeki hiçbir şey dışarıdaki hiçbir şeyden dolayı eksilmez. Sana zarar gelmez. Senin mayan temizse. Senin ruhunda oryantalist bir ruh hüküm sürüyorsa sen zaten hava yağmur yağdığında da etkilenirsin. Güneş çıktığında da etkilenirsin. Buradan kalkıp da onu bize seyrettirdiler ya da böyle bir rol karşımıza gelecek diye sen hikayeyi bir izle bakalım. Ve hikayenin içinde dilber diye seyredeceğin kadının yalnız olmadığını bir bil bir kere. Ne dilberler var pavyonlarda. Hayat hikayeleri dinlenir. Dinlendikçe vah be denilebilecek. Oraya çeşitli sebeplerden dolayı düşmüş. Önce onlara bir bakalım. Sonra dön elbise, dış kapının mandalı, elbise satışa çıkmış. Aferin. Kim düşünüp de bunu hemen oraya attıysa çok zekice bir ticari hamle. Aferin.
Evet ve şu an insanlar e, deli gibi dans kurslarına gidiyor. Dilber'in dansından sonra.
Ya şimdi ee, Ankara oyun havaları, yani o yöreye ait e, Ankara Zeybek, e, Kaşık havaları, işte İç Anadolu. Ya bunlar vardı vardı. Yani dönüp şuna bakmıyorlar. Ya arkadaş, bir televizyon dizisinde hani esprisini yaptığımız ahçı, uşak, kapıcı, buna kimse bakmıyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil senaryoda. Herkes birbiriyle havlete giriyor. Kimse buna ses çıkartmıyor. Bir elbiseden nem kapıyorlar. İşte bir görüntüden nem. Ya bu değil mesele. Siz dönün kadın kuşaklarındaki rezilliklere bakın. Her gün ne hikayeler dinliyoruz, neler seyrediyoruz. Bir televizyon dizisi bir pavyonda hayat kadının ya da bir pavyon şarkıcısının hikayesini e, konu alıyor diye bu kadar infial yaratmanın hali yok. Yani siz bu memleketin gerçeklerine, bu memlekette yaşananlara, var olanlara gerçekten mi hiç vakıf değilsiniz? Yani böyle olunca mı fark ediyorsunuz bunları?
Ya da görmek istemiyoruz.
Yani bunun belgeseli bile yapıldı. Var. on üç bölümü, sekiz bölümüne pavyon e, kültürü diye. E gir dijital dünyaya. Orayla ilgili, Anadolu eğlenceleriyle ilgili, oradaki eğlence hayatıyla ilgili neler yapıldı? Ya gitme. Ya kardeşim İstanbul'un içinde hiç mi Taksim'e çıkmadınız, hiç mi Laleli'ye inmediniz Aksaray bölgesinde? Neonlarla yazıyor kapılarda. Merak etmediniz mi? Bu ne ya?
Maksim'i biliyorum, Çakıl'ı biliyorum, Luna Park'ı biliyorum da abi bu e, geyikli pavyon ne demek diye hiç mi merak etmediler? Hiç mi yolları düşmedi böyle bakmak için? Ben çok sahtekarca buluyorum bunları. Yani ve söylüyorum, benim meslektaşlarım, e, gazeteci arkadaşlarım konu sıkıntısı çekiyorlar. Ondan dolayı da böyle bir kalkıyorlar. Oralarda hayat hikayeleri dinlenebilecek ve yazılabilecek çok insan hikayeleri var. Dönüp baktığımda da e, başarılı bir televizyon dizisi, sosyal medyadan da çok güzel bir pazar yaptılar e, ve göreceğiz. Çok da değerli bir kalem yazmış Yılmaz Erdoğan hikayeyi. Bir seyredelim bakalım ne anlatmış adam burada. Mesele elbise değil ki. Dans meselesi, e, dans kurslarında e, yöresel oyunlar ya da folklorik oyunlar e, için gittiğinde tercih yaparsın. Ya ben e, kaşık havaları öğrenmek istiyorum. Kaşık oyunu yani. O biraz da oryantal tarzında bir iş. E, dizi başlamadan önce de işte Erik Dalı'ydı, e, Atım Arap'tı benim e, gibi falan böyle Ankara şarkıları var ya. Ya bunlara ilgi için çekilmiş bir sürü klip var. Millet oralarda ne güzel oyunlar oynuyor. Ya buraları seyret, bu çocuklara baktığın zaman diyorsun ki nereden öğrendi bunlar bunu? Hani biri e, masada oynarken öteki yerde oynamıyor ki. on kişi oynamaya çıkmış Ankara'da bir düğünde. Onu da aynı tarzı oynadığına göre bu demek ki bir folklor kursunda öğretilmiş bir yerde dersini almışlar bunun.
Eğitimden. Hı hı.
Şimdi mi gözünüze battı? Kadınlar oryantal dans kurslarına da gidiyor. Dansöz olmak için gitmiyorlar ki. Dans öğrenmek için gidiyorlar.
Evet.
Latine giden var, pop'a giden var, horon oynamaya giden var, halay öğrenmeye giden var. Ama e, dediğim gibi e, gündemsizlikten ve e, gerçekten bir grubu da laf olsun diye eline kalem verilip yazar yapıldığı için. Aa bak böyle bir şey varmış, dur ya ben bununla beraber. Aa, kadınlara bak, yapacak işleri mi kalmadı? Sana ne? Ya sana ne? Belki de akşam kocasına masa kuracak, kalkacak, kaşık havası oynayacak. Sana ne kardeşim? Sana mı hesabını verecek gidip ders aldığı parasını ödediği bir iş? Canı istiyorsa gidiyorsa horon öğrenir. Canı istiyor gidip oynamak istiyorsa oryantal öğrenir. Sana ne? Yani niye insanların ne yaptığından bu kadar yapıyorsunuz? Gerçeklerden niye bu kadar uzaklaşıyorsunuz? Niye bu tarafı kapatıp bu taraftakine dikkat çekmeye çalışıyorsunuz? Ya bırakın. Yani
Gece kulübü sorun olmazken pavyon sorun oluyor.
ya hayatım, bu memlekette sorun olacak o kadar çok mesele varken meselenin bir pavyon dizisi olması, pavyondaki bir kadının hikayesi olması, o kadının giydiği elbise olması, o kadının sahnede oynadığı oyun olması, vallahi billahi bazen diyorum ki ya arkadaş Afrika ülkelerinden beteriz. Ya beteriz yani, orada bile yapmıyorlardır bu kadar şeyleri. Biz burada böyle ve cımbız yapmış. Aa bu da, aa bu da mı vardı? Ya vardı be kardeşim ya. Ya vardı da siz gözü açılmamış su, sığırcık yavrusu musunuz? Hiç mi görmediniz bunları? Vardı. Çok merak ediyorsanız bir akşam gidersiniz. Öyle anlattıkları gibi bu gazetelere düştüğü gibi falan da öyle hani pavyona girdiler iki yüz bin lira hesap verdiler falan. Öyle bir şey yok.
Anladın mı? Sen oraya gidip iki kadeh içtikten sonra kendini kaybedip e, iyice dağılıyorsan evet hesabı gelir ama gidip aklı başında eğlenebilir misin? Eğlenirsin. Eğlenebilirsin. Öyle olsa memlekette pavyon mu kalır? Her gün milletin birbirini kırıp dökmesi lazım. Ama sen oraya gittiğinde o şaşaya, o havaya, oradaki ambiyansa kendini kaptırıyorsan, ya Behzat Ç. diye bir dizi çekildi bu memlekette.
Evet.
Ya Behzat Ç'nin yarısı pavyonda geçti. Ekip her akşam pavyona gidiyordu, oturuyordu Ankara'ya giderken. Şimdi Ankaralılar nereye gidecekler? Taşlık Maksim mi var, oraya mı gidecekler? Gölbaşı'nda gazino mu var, oraya gidecekler. Ankara'da Çankaya Caddesi üzerinde pavyonlar var, oraya gidecekler. Yani solistlerin çıktığı gazinolar da var ama bir tane iki tane, ama Girçe'ye Maltepe'de veya Çankaya'da göreceksin. Ya oranın eğlence kültürü bu. Anladın mı? İşte bazen bu e, köşekler var, erkekler çıkkıdı çıkkıdı oynuyorlar ya.
Evet.
Erkek adam oynar mı? Anadolu'da oynuyor kardeşim. Hiç mi bilmiyorsun? Anadolu'da küçük çocuklar babaları düğünlere gidip saz çaldıklarında ya da oynadıklarında o kurdukları sıralarda erkek çocukları oynuyormuş. Köçekler oradan var. Folklorik bir oyun. O bölgenin oyunu. Ya bundan hiç mi haberdarsın? Sen bu memleketi bilmiyor musun abi? Bu memleketin neyini biliyorsunuz siz? Neyine vakıfsınız? Neyinden haberdarsınız? Yani Karadeniz'de horon, Doğu'da e, halay, e, şeyde, Trakya'da köçek mi? Ne, bu kadar mı biliyorsunuz? Bu mudur? Anadolu'nun yarısında bu var. Rahmetli Neşet Ertaş'ın T R T'ye yaptığı belgeselde kendi ağzı var. Neşet, rahmetli Neşet bir dönem babasıyla gittiği eğlencelerde köçeklik de yapmış. Anadolu'da var bu. Şimdi görünce mi hemen buna gidiyorsunuz? Giydikleri kıyafetler folklorik kıyafetler. Evet öyle oynamışlar. Çünkü kadının o dönem sahnede olmadığı, oynamadığı dönemlerde erkekler bu sıra gelince oynamışlar. Şimdi dediğim gibi iş geliyor böyle. Bakıyorlar bakıyorlar. Aa oluyorlar bir anda. Biz de zannediyoruz ki yeni bir şey keşfettiler. Anladın mı? Bizim de zamanımız alıyor. Bunlar aa diye bağırınca bizde bir şey oldu zannediyoruz. Ee, o yüzden e, bir kere elbise satışını çok zeki buluyorum. Zeki bir hamle.
Evet.
Yani Derya Baykal şişinden sonraki gördüğüm en ikili hareketlerden biri bu.
Bir arada şey vardı. Cansu Dere'nin Sıla Tokası vardı.
Tabii tabii. Yani güzel.
Yani hep böyle şeyler özleşiyor aslında.
Esnaf da böyle para kazanacak. Anladın mı?
Evet.
Yani e, oradan onu bulacak, ötekinden bunu bulacak, onun yaptığı tesbihten bulacak, bilmem ne. İşte mesela bu erkek dizileri var ya, kabadayı böyle diziler.
Evet.
O dizilerdeki tesbihler şimdi moda.
Evet, evet.
Tesbihçiler satıyor bir gör yani internette. Çünkü bir aksesuar. Anladın mı? O aksesuardan kaynaklı erkekler de oraya gidiyor. Kadınlar öteki tarafa gidiyor. Siz kadınlar seyrettiğiniz dizilerde gördüğünüz çantaları ya da bilmemleri beğenip ertesi günü bakmıyor musunuz? Dizide şöyle bir şey kullandı bakalım diye.
Bakıyoruz.
Ya bu bir e, birbirine iç içe olmuş, birbirini destekleyen şeyler. Belki de kasten yapılıp öyle bir yol açıldı. Bilemiyoruz ki. Öyle de yapıldıysa o da çok akıllıca bir hamle.
Ama evet gayet başarılı bir hamle.
Ama hani bu kıyafet, pavyon kıyafetlerde mi kaldık? Abi kalmadınız, çıplak dolaşmıyorsunuz.
Ama oraya özgü bir kıyafet değil o iş. Yani bu pavyonda giyilir diye bir şey yok. Hiçbir mağaza vitrininde gördün mü? Yeni sezon pavyon kıyafetlerimiz geldi. Hiç öyle bir e, vitrin yazısı var mı yani?
Denk gelmedim.
Ya yok öyle bir şey ya.
Pekala, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada çayımı soğuttum bak farkındaysan.
<laughs> Afiyet olsun o zaman size.
<laughs>
Bir sonraki programda görüşmek üzere.